Kızım 2,5 senedir Kuğulu'da ve gerçekten 25 aylıkta buraya başladığında ben böyle hiç dört dörtlük bir kreş bulamayız derken tamamen tesadüfi burayı bulduk ve inanılmaz memnunuz.
2,5 senedir her gün buraya severek, mutlu mutlu geliyoruz. Hiçbir gün ayağımız geri geri gitmedi doğrusu. En çok ben tüm kuğuların birbirini tanıması, bütün öğretmenleri, hepsini bir kocaman bir aile olarak görmelerinden etkilendiğimi söyleyeyim.
İki çocuğum var. İkisinin de okul başlangıcı hep Kuğulu oldu. İkisi de sevgiyle geldiler her gün Kuğulu'ya. O bütün emeği geçen bütün Kuğulu ailesinin, bütün öğretmenlerine, üyelerine, herkese çok teşekkür ediyorum. Emekleriniz için sonsuz teşekkür ederim.
Her bir yavrum birer umut, her biri geleceğimize andımız gibi. Yavrularımız yalnızca harfleri, sayıları öğrenmedi. Yalnızca oyun oynamadı. Eğlenirken merak etmeyi, soru sormayı, düşünmeyi, hissetmeyi de öğrendi. Kendisini, arkadaşlarını, sizleri, ülkesini, doğayı, toprağı, hayvanı, yaşamın tüm güzelliklerini büyük bir nezaketle sevmeyi öğrendi. Ve biz onların gözlerinde Atatürk'ün o büyük hayalini gördük hep. Aydınlık yarınların Türkiye'sine. Canım yavrularım, sizler bizim gururumuzsunuz. Her birinize iyiliğin, bilimin, sevginin yolunda yürüdüğünüz bir ömür diliyoruz. Unutmayın, sizler Kuğulu Montessori evlatlarısınız. Sizler Atatürk çocuklarısınız. Hepinizi yürekten kutluyor ve kucaklıyorum.